Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde siz de artık Halil Zeynep'in kendisine ihanet etmediğini öğrensin ve Tekin'e artık gereken dersi versin ve Zeynep'le çok mutlu olsun diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Songül'ün ise artık kötülüklerini Tülay ortaya çıkarsın diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Zeynep Halil'in kendisine ihanet ettiğini söylemesiyle çok üzülecek ve her ne kadar Halil'e derdini anlatmaya çalışsa da Halil şimdilik Zeynep'i dinlemeyecek. Fakat yeni bölümlerde artık kendisine ihanet eden kişinin kim olduğunu öğrenmek için harekete geçecek ve bu kişinin Tekin olduğunu öğrenince artık Tekin'e gereken dersi verecek ve bir daha Tekin'le konuşup gözüne gözükmesini istemeyecek. Çünkü Tekin'in kumara bulaştığını ve bu yüzden bu işi yaptığını öğrendikten sonra Gülhan'a şimdilik bir şey söylemeyecek. Fakat Gülhan her şeyin farkına varacak ve Tekin'in bu yaptığını asla yanına bırakmayacak. Ve Halil artık Zeynep'in güzel kalbini tekrar kazanmak için onun istediği sözleşmeyi imzalayacak ve bundan sonra Zeynep'le konuşup kendisiyle hayatına yeni bir başlangıç yapmasını isteyecek. Ve Zeynep artık Halil'in ne kadar değiştiğini gördükçe onu mutlu edebilmek için onun en büyük destekçisi olacak. Ve yeni bölümlerde bu ikili birlik olup bütün her şeyin üstesinden teker teker gelmeye başlayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.